Gamze, evet duyalım Gamze'nin sesini. Gamze'nin Gamze'nin sesini duyalım, duyalım.
Evet Özlem, şu an yangın çok büyüdü, alevler. Hemen ilerliyoruz arkaya doğru bütün basın mensupları olarak biz bu noktadayız ama gördüğünüz az önce rüzgarın hızıyla bir anda alevler nasıl yükseldi. Şu an geriye geriye biz de kameraman arkadaşım Cem Cengiarslan hızla uzaklaşıyoruz arabanın yanına doğru. Şu an güvendeyiz, biraz uzaktayız çünkü ama bakın yangının boyutu inanılmaz. Burada korkunç bir manzara var gerçekten. Geldiğimizde bu kadar değildi yine. Ormanlık alanda, ormanlık bölgede sıçramıştı. Çeşme İzmir otoyolu bu gördüğünüz görüntüler.
Sözcü T V muhabiri Gamze Elçi canlı yayında zor anlar yaşadı.
İnanılmaz bir görüntü var. Helikopter şu an tam tepemizden suyu boşalttı alana.
Bu dev alevlerin içinde dikkatlerden kaçan isimsiz kahramanlar da var. Özellikle İzmir İtfaiyesi'nde görevli bir itfaiyecinin yorgunluktan diz çöktüğü an pek çok kişiyi derinden etkiledi ve duygulandırdı.